Yeah aí, meu Seni dövmemişler resmen seni Koşak etmişler ya bunlar çok, çok kötü yapmışlar Allah ya sana bir kere bak Genç yolda birazım da yedik ama kusura bakma Anlat bakayım nasıl yaptılar ne yaptılar sana Valla orada duruyorduk köşede işte He Duruyordu sat, malı satıyorduk bize işte. Geldi bir tanesi Uzamdan tuttu Burada satamazsın dedi, biz devrimciyiz dedi. Şimdi sen dövünce devrim oldu ya, seni bitirdiler, sen böyle oldun, devrim mi mi yaptılar? Bu mahallede biz varız, devrimciyiz biz. <laughs> uyuşturma satma, dolaşmaya <laughs> karşıyız diyorlar. Mücadele ediyoruz. Hı. Bundan kaynaklı burada uyuşturma satamazsın. Cezayı keseceğiz dediler. İşte bu mahallede barındırmayacağız dediler Sizleri. Uyuşturma satıcıları barındırmayacağız. Gel de burada ceza kesmek neymiş biz onlara göstereceğiz. Sağ ol reisim. Sağ ol reisim. Ne olmuş hocam, ne yapmışlar? Kolun? Amirim dur. Ne oldu sen sadece dayak yedin, işkence mi yaptılar sana ya bunlar? Ne yaptılar sana? Kolumu kırdılar, kafamı yaraladılar. Ya ulat şu kafanı. ifade İfade alacağız bakın kafan sağlam mı? Gel buraya, buraya ki Ne korkuyorsun ya? Ben vurmuyorum. Gel lan buraya. Şu hale bak, şu hale bak. Ağrıyor. Ağrıyor. Buralara da vurdular. Tabii her yerim ağrıyor. Yani hmm. şöyle, şimdi seni dövenler var, bir de bunlara talimat verenler var. Tabii. Şimdi sana resimleri göstereceğiz. Sen tanıdıklarını göster. Tanımadıklarını da biz sana söyleyeceğiz bunların kim olduklarını. Onlar üzerine de ifade verirse. Biz yani. onları da alacağız. Tamam Bu arkadaşlarla ilgili sen güzel bir ifade vereceksin. Böyle hazırlayacaksın kendini. Beni bu hale geçelim. Bu hale Eşim getirenler olsun. var. Bir de getirmeyenler var. Bunlar bunların amirleri. Bir de. <laughs> bir de bunların da kendi amirleri var. Biz hepsini böyle senin sayında böyle topyekun alacağız. <laughs> sen bize yardımcı olacaksın. Olur. Biz de sana yardımcı olacağız. Bu bizim için büyük bir fırsat oldu. Olur mu? Tamam mı? Tamam. Olur. Şimdi bak biz sana şu resimleri gösteriyoruz. <laughs> Şurada. Bak şimdi resimlerini göstereceğim, sen buradan... Ha, ben size şimdi de söyleyeyim, bir tane genç olan vardı, genç. Bir de kadın vardı. Bu gerçeğe kapattı. Telefona bak. Şey. Telefona bak. Şu mu? Ha bu genç olan şu işte, bu bu. Kadın da şu değil mi? Bir de şu. o kadın. En yani çok o genç, o ikisi bağırdı. Onlar kışkırttı milleti üzerine. Hmm. Onlar mahalleyi döktü. Peki şu ihtiyarı tanıyor musun? İhtiyarı şu. tanımıyorum, yok. Ama onun üzerine ifade veririm ya. Yani. Burası. Hepsi... Orada... Talimatı bundan alıyorlar. Sen bunun üstüne de ifade verirsen... Veririm, hepsine veririm. Ya siz ne derseniz, Devletin ne derse... Bir de o bir tane bayan daha var. O kadın var. O kadını da göstersen. Şu. O kadın o kadın işte o kadın da bana vurdu işte. O da vurdu. O ayağa çok oyun yaptı zaten. Şu. Nereye? kafana mı vurdu o senin? Kafama vurdu. Bir de millete o çağırdı yani işte. Hmm. Çünkü topu gizli var kafanda da o yüzden dolayı. Sen Peki şu, bir şu yap. vatandaş da var. Karışma. Bununla ilgili de ifade verir misin biz senden rica etsek? Veririm. Ben hepsine versin. Ne dersiniz? Kimi gösterirsiniz? Yani gözü kapalı imza atarım ya. Yani. Hiç. Tamam ben hazırım diyorsun. Hazırım bak, yani. Ben bunlardan hesap sormasını için. Tamam. Devletime güveniyorum. Tamam arkadaş bu konularla ilgili senden ifade alacak. Ayrıyeten seninle konuşacak. Tamam mı? Tamam. Gereken... Bu prosedüre hiç uğraşmamıza gerek yok. Biz Aynen. imzayı hazırlayalım, getirelim. Tabii imzası, ben gereken ne varsa yaparım yani. Hiç gözüm kapalı değil. Hiç görmeme Şimdi gerek yok. Operasyon olacak. Biz bunların hepsini alacağız. İfade vereceğin zaman geliriz. Biz sana nere kim hakkında ne ifade vereceğini hepsini söyleriz. Siz, Sen ona göre çıkar mı? ifade verirsin. Gözün tamam. de, de mi arıyor? ağrıyor? Gözüm de gözüm... çok kötü vurdular. Yumruk, yumruk mu vurdular? Tekmeyle mi? Yumruk yere yatıp dövdüler yani. Baş şerefsizlere bakın ya. Yani. Bu hale Neredeyse bin çekmişler abi. Yok bin çekmemişler de ama istediklerini yapmışlar yani. Ben ne gerekirse yaparım ya. Yani. Adalete güveniyorum diye. Metin abi işler nasıl gidiyor ya? İyi gidiyor sağ olun. Bir sorun yok değil mi abi? Çok kötü bir şey yok. Cemal abi nasıl gidiyor hayat? Sağ olasın canım iyidir. İdare ediyoruz vallahi. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Bizler de aynı mahalledeyiz abi. Geçen gün torbacı cello vardı bir tane şerefsiz alçak. Evet, biliyorum biliyorum. Abi geçen gün duymuşsundur belki de mahallede torbacılık yapan cello diye biri vardı. Tanırım şerefsiz. Uyuşturucuyla savaş komiteleri bunu alıp cezalandırdı abi. Ellerine sağlık. Yani teşhir kampanyası zaten yürütülmüştü onunla ilgili. İnsanlar anlatmıştık, suçlarını anlatmıştık. E, cezasını verdiler bu şerefsizin. Çok iyi etmişsiniz, elinize sağlık. Vurun kafasını alçağın. Onu öyle kafasını ben parçalamak istiyordum alçağın ya. Şerefsiz herif ya burada çoluğu çocuğu genç hep zehirliyorlar. Bununla ilgili mahallede bir toplantı yapmak istiyoruz. Yani bütün halkın katılımının olduğu. İyi olur, gibi. iyi olur. Yani herkesin gel. yapabileceği bir şeyler vardır bu konuda. Sonuçta halkın kendisinin de katılması gerekiyor. İyi olur. Yani seni de görmek istiyoruz abi bu toplantıda. Seve seve gelirim. Sağ olun, teşekkür, teşekkür ederim. Güzel teşekkür bilgi abi. verdiğiniz teşekkür için. Abi. Bu toplantıya senin de katılmanı istiyorum. Tabii canım tabi tabii ne demek gelirim tabii. Nereye istiyorsanız gelirim kardeşim. Bu alçaklarla her türlü yanınızdayım ben. Her türlü yanınızda numara karşı. Gelirim. Eyvallah abi sağ olasın. Ben o zaman toplantıdan önce haber veririm sana abi gününü. Tamam canım tamam söyleyin gelirim ben. Sorun yok gelirim. Tamamdır abi. Mahalledeki çalışmalardan sonra bu cezalandırma eylemini yaptık abi. Bayağı etkili oldu. Geçen geziyorum mahallede her gören çeviriyor işte Cello'yu cezalandırmışsınız böyle böyle sizin çocuklar yapmış falan haberim var mı? Aferin oğlum bravo evladım bayağı insanların tepkisi de iyi. Tabi çok güzel oldu. Özellikle bu Emre'nin ölümünden sonra insanlarda bayağı bir öfke oluşmuştu. Bu tarz bir cezalandırma eylemi yapmamız çok yerinde oldu. Halkın tepkisi de çok güzel. Bu cezalandırmadan sonra insanlar geldi gitti soruyorlar, ediyorlar. Şey de var abi zaten. Biz hani dergiyle gidiyorduk, şeyle gidiyorduk, halka anlatıyoruz komiteleri, sen de görüyorsun çalışmalarda. Ama sonrasında insanlarda şey de oluş yani. Evet çocuklar geliyor gidiyor ama çocuklar ne yapacak falan. Hani onlara bir türlü şey gösterememiş. Biz birlik olursak torbacıları da boğarız, mafyayı da boğarız diye. Yani belki şeyleri devam edebiliriz. Eskisi gibi diğer mahallelerde vardı ya. Yani karşı devriyeler atılıyordu. sopal devriyeler olur. Halkla devriyeler olur. Yürüyüş olabilir. Yani tencere tava eylemi olabilir. Yazılama, pankart. Hani daha fazla yükseltebiliriz bence. Sen daha iyi mahalleyi biliyorsun. Hani yardımcı olursun de sana. Tabii şimdi biz bu cezalandırmayı yaptık ama bu iş burada bitmiyor. Yani bir sürü insan var müşterici satan. Bunların abileri var. Bunun işin bir de devlet boyutu var. Daha Polis boyutu var. Ya. Yani polisin de bize yönelik bir şeyler olacaktır bundan sonra. Onu da göz ardı etmemek gerekir. Bu mücadeleyi daha çok halklaştırmak gerekir. O yüzden işte bu toplantıda ayrıntılı olarak konuşmak gerekir. Komiteler oluşturmak gerekir. Halkı, insanlarımızı bu işin içine daha böyle şey yapacağız abi bir ya mahalle geniş gerekir. ya. Şimdi mesela sizin evin alt sokağa, üst sokağa, sokak sokak ayırsak hangi sokaktan kim geliyor? Gelenlere diyelim ki her gelen kendi mahallesinde, kendi oturduğu sokaktan iki kişiyi getirsin. İki kişiyi getirsin olayı da mahalleli biliyorken mesela bir şey bile izleyebiliriz. Haftaya mesela bir film örgütleyebiliriz mahallede, yaz sineması diye. Ha, bu da olabilir ama sokak sokak belirlersek bence daha kolay olabiliriz. Mahalle geniş çünkü kontrol edemiyoruz. Sokak sokak belirleyelim. Sokak sokak kim geliyor, kim gelirken kimi getiriyor. Her gelen iki kişi getirse zaten toplantı da artar biz oluruz. Yani siz bunun çalışmasını yapabilirseniz bizim biz arkadaşlarla söyleriz. Dolayısıyla yani. çalışmalarına başladık zaten. Şu anda güzel de gidiyor. Bu toplantıda bazı kararlar almak ve hızlı bir şekilde harekete geçmek gerekiyor. Yani bu kararları uygulamak gerekir. İnsanları daha geniş bir şekilde bu mücadelenin içine katmak gerekir. Yani bu yöne doğru gitsek daha iyi olur. Dur abi bakalım ben konuşayım. Yani olmadı yine toplantı öncesini konuşuruz öyle bir haberleşiriz artık. Yani ben çok gelemiyorum bu ara ama haberleşiriz.